Bu hayal olan dünyada biz bir hoş seda bırakıp gitmeye murad etmişiz. O yüzden ondan geldik, yine ona döneceğiz, yine ona doğru gidiyoruz. O yüzden hiçbir dem, hiçbir şey bizim ayağımıza çelme takamaz. Allah diyenin sahibi Allah'tır. Allah yolunda koşanın sahibi Allah'tır. Kim Kur'an ve sünnet dairesinde ihlas ve samimiyetle koşuyorsa onun sahibi Allah'tır. Yedi düvel ayağa kalkmış olsa onun önünde engel olmaz. Aşık sıra dağlar gibidir kah. Aşık kah Fırat Nehri gibidir. Aşık kah okyanuslar gibidir. Aşık kah gökyüzü gibidir. Aşık kah dünyanın içindeki lavlar gibidir. Aşık kah patlayan yanardağ gibidir. O yüzden ne aşığın halleri bir halde kalır, ne de aşıklığın hali bir halde kalır. O yüzden aşıklığa devam. O yüzden Kur'an ve sünnet yoluna devam. O yüzden Allah'ı deliler gibi sevmeye devam. O yüzden deliler gibi zikrullah etmeye devam. O yüzden her şeyin üstünde Muhammed Mustafa'nın sünnet-i seniyesini koyup onun sünnet-i seniyesini yaşamaya devam. Herkes ayağa kalksa onun sünnet-i seniyesine sımsıkı sarılacağız. Bütün peygamber düşmanları Adem'den itibaren nasıl peygamberlere düşman oldularsa Muhammed Mustafa'ya da düşman oldular. Önceden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kendi yaşadığı zamanda nasıl düşmanları var ise bugün de Muhammed Mustafa'nın düşmanları mevcut. O Muhammed Mustafa'nın düşmanlarına inat, biz onu sevmeye, deliler gibi sevmeye, onun sünnet-i seniyesini yerine getirmeye devam edeceğiz.